FStudio programını öncelikle kurmak için zip dosyasından ayıklamamız gerekiyor.
On beş. On beş kilometre.
Zip dosyasını ayıkladıktan sonra karşımıza gelen setup kısmından programı kurmak için bekliyoruz. Böyle bir sayfa gelecek karşınıza. Ek bilgi deyip yine de çalıştır derseniz program kendini çalıştıracak. Install deyip yetki iznini verdikten sonra bekliyoruz. Programımız şu anda iniyor. Şu anda indirme işlemimiz tamamlandı. Finish dedik ve programımız açılıyor.